Merhaba arkadaşlar, yepyeni bomba gibi bir videoyla karşınızdayım. Mobile Legends oyunu kahramanları Türkçe seslendirmekle gönüllerimizde taht kurmuştu. Bayağı bir sevinmiştik bu habere ama artık daha fazlası var. Mobile Legends oyunu artık savaş alanında neredeyse komple Türkçe yaptı. İnanılmaz bir şey ya. Gerçekten çok etkilendim arkadaşlar. Acayip hoşuma gitti. Düşünsenize, haritaya bir ışınlanıyorsunuz. Başlıyor kadın Türkçe konuşmaya. İşte kaplumbağayı lordu alırken, rakiplerinizi öldürürken her şey tam anlamıyla Türkçe. Bireysel başarılar var ya, efsanevi, durdurulamıyor falan filan, bunlar bile Türkçe. Şimdi sizinle birlikte savaş alanına gireceğiz. Savaşın başlangıcından sonuna kadar, Victory ekranına kadar neler Türkçe, her şeyi hızlı bir şekilde inceleyeceğiz. Sesi yükseltiyorum ben. Birazdan susacağım. Sözü savaş alanındaki o kadına bırakacağım. Bakalım beğenecek misiniz?
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Harika değil mi arkadaşlar? Ben hızlı bir şekilde bekleme süresi yok diyorum. Maksimum seviye yapıyorum kendimi ki en iyisi olayım abi. Teçhizatlarımızı çıktık. Maksimum seviye olduk. Şimdi her şeyi size gösterme zamanı. Bakalım.
İlk kan.
İlk kan sesini duydunuz.
Rakip katledildi.
Rakip katledildi dedi. Çok iyi abi. Şimdi bir daha gelecek o. Bir daha keseceğim ama farklı şeyler de göstereceğim size. Lord'u alırken kaplumbağayı falan. Şimdi kaplumbağayı deneyelim. Bakalım ne olacak.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Süper. Şimdi Zilong Reis'i bir daha keselim. Bakalım ne diyecek.
Bir düşmanı katlettin.
Bir düşmanı katletti.
Rakip katledildi.
Rakip katledildi. Tamam. Zilong'u tekrar öldüreceğim. Bakalım ne olacak.
Seri katil. Rakip katledildi.
Evet, seri katil de duyduk. Bunlardan sonra kule sesleri
Kaplumbağa yakında dirilecek.
ne dedi? Bir şey dedi. Onu nasıl kaçırırım lan? Bir şey dirilecek dedi ama anlamadım. Rakip mi dirilecek dedi. Vurmayayım minyona, gelsin Zilong baba. Bakalım şimdi ne diyecek?
Susamış. Rakip katledildi.
Kana susamış aldık. Şimdi Lord'u alacağım. Bakalım ne olacak. Her şeyi göstereceğim arkadaşlar. Yani o 2'de 2, 3'te 3, manyak, vahşi, kule yıkılma sesleri falan her şey Türkçe arkadaşlar, inanamayacaksınız. Gerçi kuleyi test etmedim. Birlikte test edeceğiz.
Takımın lordu katletti.
Bak bunu diyor. Sonra şunu şey yapalım, keselim.
Durdurulamıyor. Rakip katledildi.
Lord harekete geçince de bir şey daha söylüyordu. Onu yine göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde kuleyi alalım, bakalım ne olacak.
Bir kuleyi yıktın. Ezip geçti. Rakip katledildi.
Duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani elimden geldiğince atlamadan hiçbir şey göstermeye çalışıyorum size. O Lord'un bir tane sesi daha vardı. Lord
Lord yakında dirilecek.
ne dirilecek dedi? Ha, Lord yakında dirilecek. Aynen. Bunu öldürdükten sonra susacağım arkadaşlar. Her şeyi Türkçe duyun diye. Sonra çok güzel şeyler de test edeceğiz burada. Bu ne lan? Ölmüyor. Ölsene lan. İkinci Lord.
Takımın lordu katletti. Rakipsiz. Rakip katledildi. Lord yakında dirilecek. Takımın bir kule yıktı. Efsanevi.
Şimdi arkadaşlar bütün sesleri duydunuz.
Rakip katledildi.
İnşallah o Lord oyunu bitirmez. Şimdi şeyleri göstereceğim. Otomatik talimatlarda Türkçeleştirme var mı? Basılı tuttum. Şu ne?
Ult is ready.
Nihai beceri hazır. Bunda yok arkadaşlar. Bunu gördük. Diğerini test edeceğiz. Hızlı hızlı bir şekilde göstereyim.
Battle spell is ready.
Bunda da yok ama hepsi gelecek arkadaşlar. Mobile Legends oyununun savaş alanı tam anlamıyla Türkçe olacak.
Takımın bir kule yıktı.
Şu anki gelişmeler bile efsane.
Attack the turtle.
Bu da değilmiş arkadaşlar. Anladığım kadarıyla oralarda yok bir şey. Şuradan bakalım.
We're ahead in gold.
Tamam, burada da bir şey yok. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Bu 2'de 2, 3'te 3 falan var ya. Onları göstereceğim sizlere. Hızlı bir şekilde şöyle botları dizeyim. Şöyle 3, şöyle 4, şöyle de 5 olsun, tamam mı? 5 tane botu koydum. Bakalım ne olacak. Şöyle vurayım.
Efsanevi.
Tamam. Ölümsüzlük aldım ya, botlarda ölümsüzlük çıktı. Vay, ölümsüzlük efektler.
2'de 2.
2'de 2.
3'te 3.
3'te 3, süper.
Manyak.
Manyak dedi bana. Ulan bakalım vahşiyi nasıl yiyecek lan. Ulti atacağım ona.
Vahşi.
Üf.
Vahşi. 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 Vahşi.
Tamam arkadaşlar, bunları da gördük. Şimdi gidip oyunu bitireceğiz. Yani az çok neyin ne olduğunu, sizleri neyin beklediğini görmüşsünüzdür. Şimdi oyunu bitireceğim ben. Lan.
Efsanevi.
Bakalım son bitiş sesi nasıl olacak. İnşallah atladığım bir şey yoktur. Elimden geldiğince göstermeye çalıştım her şeyi. 18 kilim var bu arada, efsaneyim ya. Oyuncu baba ya. Aga be. Orada bir kazandığınız sesi duymak isterdim. Neyse, oyunun sesini kısalım arkadaşlar. Bu özelliği nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Tamamen her şey Türkçe. Aldığınız killer, kestiğiniz kaplumbağa, lordlar, rakipler, yıktığınız kuleler olsun, özel başarılarınız olsun, hepsinin seslendirmesi Türkçe yapılmış. Sadece savaş alanındaki talimatlar var ya, işte koridorları temizle, şunu yap, bunu yap. Bunlar Türkçe yapılmamış ama bunların da Türkçesi çok kısa zamanda gelecek arkadaşlar. Videoyu nasıl buldunuz? Mobile Legends'ın bu çalışmasını nasıl buldunuz? Lütfen yorumlarda belirtin. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.